Dinle beni, hisset sen de benim hissettiklerimi. İnşallah yaşarsın sen çektiklerimi. Elbet duyarsın bir yerden bu sözleri. Üstüne alın sana yazıldı hepsi. Anlat bana, nasıl açtın tekrar yüreğini ona? Nasıl eyvallah çektin yaptıklarına? Benim sevgim fazla gelir inan sana. Hak ettiğin yerdesin sakın unutma. Otur şimdi, yüreğinle kendini bir kez sorgula. Kahpeliğin işlemiş damarlarına. Söylemedim değil mi hiç bu lafı sana? Bir gram şerefin yok sok sen aklına. Bir daha mı? Allah yazdıysa bozsun istemem daha. Yürüdüğüm yollarda sakın dolaşma. Al o ipne sevgilini tak koluna. Delikanlıysanız siz durun karşımda. Aldatılmak ne kadar kötü bir duygu değil mi kızım? Piyasaya çıkacak yakında adın. O zaman dilinde olacak hep adım. Kızlık mı artık kalmaz olursun kadın. Karakterin baya genişmiş, helal olsun lan sana. Hani sen hep beni anlatırdın ona. Şimdi ilk ve son kez söylüyorum sana. Alma adımı sakın o pis ağzına. Kirlettin sen sana karşı olan temiz duyguları. Her yeni günde doğan umutlarımı. Adın artık bende kaldı kara yazı. Bu yazıyı silecek yürek kalmadı. Tamam yeter, bu kadar söz sarf ettim karakterine. Olur belki dokunur kanına diye. Sonra aklıma geldin rezilliğinle. Tövbeler olsun daha bakmam yüzüne. Lalay lalay, lalay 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 lalay.